Herkese merhaba arkadaşlar. Bu video kısa bir duyuru videosu. Weedlands'in enflasyon olayı hakkında. Biz şöyle sanıyorduk. Bütün enflasyonlar üst üste binip devam ediyor sanıyorduk. O yüzden hesapları durdurmuştuk. Çünkü level ikiden sonra beşte bire düşmüştü ve üçüncü levelde üstüne binince kazançlar iyice düşecek zannediyorduk. Fakat şöyleymiş. Level birde enflasyon yok arkadaşlar. Bildiğimiz gibi level ikide beşte birine bölüyor kazançları. beşte bire düşürüyor. Level üçte üstüne eklemek yerine beşte bir ortadan kalkıyor. Sadece yarıya bölüyor. Yani ikiye bölünüyor kazancınız. Biz bunları üst üste binerek, yani beşte birin üstüne level üçe geçtiğimizde bir de beşte birden aldığımız yarıya bölünecek zannediyorduk. Böyle değilmiş. Her levelin enflasyonu farklı, ayrı ayrı şekilde uygulanıyormuş. Yani üst üste binme gibi bir olayı yok. Level üçlük kısım bir hafta boyunca sürüyor ve ilk günkü kazancınız, yani hesabınızın ilk halindeki kazancının yarısını veriyor. Bu da ortalama günlük yirmi tokene denk geliyor. yedi gün boyunca devam ediyor arkadaşlar. Yani yüz kırk token civarına denk geliyor level üçte kasacağınız token sayısı. Coin'in fiyatı çok düştü. R O I'sini çıkaramayanlar varsa, bizim sandığımız gibi üst üste eklenerek gittiğini sanan varsa, hesapları durduran varsa çalıştırmasını tavsiye ederim. Şu anlık hala karlı, bir hafta boyunca devam ediyor. Hatta ilk levelden daha karlı bir şekilde devam edecek level üç enflasyonda. Bu videoda söylediğim hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Herkesin kendi riski ve kendi kararı. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.